Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Muaz. Bugün araba yapıp millete saldıracağız işte yani. <laughs> Evet, yanlış duymadınız yani. Böyle bir şey yapacağız. Şimdi oyuna, bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun. Arkadaşlar abone olur musunuz? Bak beni üzüyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. 27 abonede kala kaldık. Bir 100, bari 100 aboneye geçelim ya. 100 aboneye geçelim, başka bir şey istemiyorum. 100 aboneye geçersek zaten gerçek hayattaki yüzümü göstereceğim ya. Neyse hadi videoya geçelim. Böyle böyle bir şey yapıyor. Biz kendimizi korumaya alalım. Ne olur ne olmaz. Oyunu da daha bilmiyorum ki. Böyle böyle bir şeyler yap dedi. Victory. Kazandık yani. 50 altın kazandık ha. Güzel, tamam. Ya yine mi internet istiyorsun ya? Buraya gel. Yüzüstü, evet. Hayır. Neyse al birazcık. Allah! Lan! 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 Allah! Arkadaşlar yardım edin. Yardımınıza ihtiyacım var. Derken ne yaptın lan? Oğlum MMK ne yaptın lan? Abi roşete çektim. Nurol şitesi. Adam bildiğin. Oğlum bu kadar basit miydi bu oyun? Öyleyse ben 100. levele kadar giderim arkadaşlar. Bu kadar yani basit bir oyun için geldiysem ben videoyu bile çekmeyeyim daha iyi. <laughs> Allah! Oğlum adamı öldürmedim, direkt denize gönderdim. Ya yine mi reklam ya? Yine mi reklam? Evet arkadaşlar, uzun bir reklamdan sonra yine geldim. Yani her zaman lan oğlum bir şey istemiyorum. Daha sonra ya, daha sonra. Ya abi bizim MMK roşeti çekip duruyor. Oğlum, ne yapıyorsun ya? Abi benim ismim Roşetici MMK. <laughs> Deme. Allah! Allah!
Şu anda gerçekten kendimi alkışlıyorum ya. Evet arkadaşlar, yine geldim. Reklam çıkıp duruyor ya. Biz böyle mi videoyu çekeceğiz? Ya ben oyundan çıkacağım. Bu ne ya? Ya boss'a geleceğim, boss'a. Arkadaşım insan gider birazcık bu oyunu zor zor yapar ya, zor yapar. Bu kadar basit bir oyunu ben bir daha çekmem arkadaşlar. Ama 3000 like gelirse, yok 3000 like fazla. Eğer 10 like geçerse bu serinin devamını çekeceğim. Yine reklam geldi. Reklamdan bıktım. Evet, şimdi birazcık bir tur daha yendikten sonra acaba yükseltme mi yapsak? Evet. Yine karşımıza niye böyle bir... Ya bıktım artık. Oğlum adam arabası çektim ya. Yanlış mı görüyorum? Bana böyle geldi arkadaşlar. Oğlum boss'a geldik lan. Bu ne? Ahmet ne yaptın lan? Evet, bizim Mehmet Kadir diyor ki abi biz bunu nasıl yeneceğiz? Bunu Muhammed var. Muhammed abim var oğlum. Nasıl yiyeceğiz filan deme. Bak şimdi tak diye yenileceğiz. Bu ne lan? Ben arkadaşlar direkt. Evet arkadaşlar, onu da yendik. 422 paramız oldu. Birazcık şimdi bir şeyler satın alalım ya. Aa, burada bayraklar var. Bayraklardan bak, Türkiye bayrağı varsa alırım ha. Türkiye avala paramız kaç? Türkiye bayrağı varsa vallahi ben bütün paramı yani para istemem artık, parayı düşünmem. Param yetiyorsa direkt alırım ben. Lan! Oğlum öldürecek lan beni. Kalkan. Oğlum kalkan nereden bulmuşum? Bu ne lan?
Öldüm. Evet. Oğlum bu ne lan? Oğlum MMK bunu nereden buldun? Abi. Abi <clears throat> ben bunu bizim marketçi amcadan aldım. Bu marketçi amca ne lan? Hayatımda ilk defa böyle bir isim duyuyorum. Evet arkadaşlar, bunu öğrendiyseniz aklınıza sokun. Marketçi amca. <laughs> Oğlum MMK bu ne biçim bir isim lan? Öyle isim mi olur? Derken uzay kılıcı çok işimizi aradı gerçekten. Evet şimdi. Abi biz bunu nasıl yeneceğiz? Biz bunu nasıl yeneceğiz? Arkadaşlar herhalde ruhumu hakkınızı helal edin, ölebiliriz. Allah! Ben seni denize iterim. Denize iterim. Kaç. İşte bu. Oğlum Türklerin gücünü göreceksiniz lan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.